Selamlar arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim, çok çok hastayım. Bir geçmiş olsun için like ve abonelik bekliyorum. Şimdi yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Aslında Internet Cafe Simulator diye bir oyun vardı. Onu oynamıştım ikisi. O baya güzeldi. Bu da buna benziyor ama bunda biraz daha farklı. Bu kasaları biraz daha şey yapabiliyorsun. Ee, geliştiriyorsun. İstediğin ekran kartını falan onları şey yapabiliyorsun. Koyabiliyorsun. Bunları da ileride göstereceğim zaten. Şimdi yavaştan başlayalım. İnternet kafemiz harabe gibi ve harabeyi bir düzeltelim. Bu nereden yapılıyordu ya? Bir dakika. Ha, şöyle. Şuraya masamızı koyalım. Tamam lan, tamam, kapat. Tamam, anladım anladım. Şunu alalım. Şuraya döndür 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 döndür. Koyduk. Klavyemiz e, yaklaşık iki binlerden kalma. Çünkü fakirlik zor iş. Mouse'a bak, mouse'a. Herhalde bu mouse var ya, topludur herhalde. Optik falan değildir hani, yani o kadar eski. Kasamız da bu. Çıkartmak diyor. Ha, bu kasanın işte dediğim gibi herhalde ileride şeyi bilgisayarı geliştirebileceğiz yani. Şu koltuğu da alalım. Şuraya koyalım. Ve şuradan şuradan telefonumuzu açıyoruz. Tamamen telefonla yönlendiriliyor. Bilgisayar yok. Öteki oyunda bilgisayar vardı. Ve şu olay iyi yani. Masalar. Aslında onda da var mıydı hatırlayamıyorum. yedi dolar açtım. Ve bilgisayarım. Burada şeyler var. Ee, eBay'den şey bile e, bir sipariş verebiliyoruz. Gelirse eğer. Hello. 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 Heh. İşte bak e, mesela herhalde bu işlemci mi? Aynen işlemci dört yüz elli altı dolar. Bizim ekran kartı, RAM, fan hepsi var. Ve e, şey parayı böyle almak için öteki oyunda para ödemek için bekliyordu. Onu öyle bir sıkıntısı vardı. Bu sadece masanın üstüne bırakıp gidiyorlar. Hırsız giriyordu. Bombacı geliyordu. Değişik değişik şeyler geliyordu. dört yüz dolarımız varmış. Şimdi gidelim. Ha, şunu da düzeltelim. Ha, şimdi bunu yapmayacağım. Bu şimdilik çok karlı bir iş değil. Ben neye basıyorum abi ya? Niye böyle oldu? Aha.
Tamam. Şuraya koyalım. Tamam. Bu ne yapar lan? Arabamız var. Arabamız <laughs> yalnız şöyle giriyoruz arabaya. Aküsü burada. Ne alaka, çalıyorlar mı? Daha hiç bilmiyorum yani. Ben çok oynamadım. Sadece biraz <coughs> test etmek için biraz oynadım. Ama şimdi araba kullanmak istemiyorum. Çünkü bir dakika. Şeyler yakınımda. Şimdi şuradan bir masa ve sandalye alacağım. Heh. Şunu alayım. Bunun daha dandiği var mı? Daha dandiği yok. En dandiği bu. Ödeyelim. Al abi öde. Tamam. Ver şunu. Bir de iyi tarafı şey. Mesela bunu ikisini de beraber taşıyabiliyor. Daha da fazla şey olsa herhalde onları da taşıyacak. Bak birileri parayı bırakmış gitmiş. Şimdi şunları kuralım. Olmadı. Dur şöyle o zaman. Şu tarafa kuralım. Şunu alayım. Tamam, okey. Şu paracıklarımızı alalım. Kaç dolar aldık anlamadım. Oğlum cüzdanı da. Şu hemen karşıda da internet şey var. Ee, bilgisayar parçaları satan dükkan var. Hemen de oraya geçeceğim. Bir de şey var. <coughs> Yani araştırdığıma göre market için o hani atıyorsun para geliyor ya, öyle şeyler içinde tıngır mıngır şeyler var. kırk sekiz dolar bunu alıyoruz. RAM on iki dolar bunu alıyoruz. Hard disk bunu alıyoruz. Kulaklığa gerek yok. Ekran kartı, abo, ekran kartı çok pahalı ya. Abi bize bu şey yapamayız ki, biz bunu ödeyemeyiz ki. Dur bakalım bir. Hepsini alayım bir. İşlemci en dandiği. Kaç para tutacak bakayım. Bunlardan da almak lazım. Bir tane mouse. Ve bir o iki yüz dolar. otuz dolar. Fan yirmi altı dolar. Kaç para olacak bakalım. Aa, bitti lan. Hepsini aldık.
Aa, alamıyor. Aa, kasa almadım, kasa. <laughs> En önemlisi. Tamam, onu aldık da kasa almadık ki, neye takacağız? Parçaları takacak şey yok. Şunu da en dandik kasadan alalım. Allah'tan ucuza. Allah'tan ucuza. Tamam. Hayırlı işler dayı. Oğlum cüzdan niye? Heh. Şimdi. Şimdi sistemimizi, oyun bilgisayarımızı kuralım. Tamam. Oyun bilgisayarı kuralım, tamam. Mükemmel oyun bilgisayarı çıkartmak. Bir dakika, şunu alayım. Aha. Oğlum o orada kaldı. Şöyle döndür bana. Tamam. Şimdi önce anakart. Oha. Biraz kötü yaptım galiba. Heh. Tamam. Abi eklesene. Heh. Ekle hadi. Oldu mu? Oldu. Ya o oğlum bu cüzdan ne ya? İkide bir elime geliyor. Güç adaptörü herhalde. Bu da buraya olması lazım. Aha, buraya değil. Nereye lan bu? Oğlum buraya. Ha, buraya değil. Bir dakika bir dakika. Oğlum bu nereye ya? Bu ne biçim bir şey ya? Üste mi lan? Aynen lan, üstteymiş. Tamam. Onu da taktık. Hard diski takalım. Tamam. Bak kablolar mablolar çıktı. İşlemci. İşlemcinin yeri de biliyoruz. Şuraya takacağız da. Heh.
Sabitlemeyi kaldır diyor. Anam be, anam be. Tamam. Abi buraya olman lazım ya. Ha, işlemcinin lan. Bir dakika dur bakayım. RAM de aldım. Tamam. Ya şu bir dur sen ya. Ters bu ya, ters. Heh. Şükür ya, şükür. Şükür ya, oldu. Tamam. Şunu şuraya koyalım. Evet, tamam. Şu şurada dursun. Şunları, şunları alalım. Şöyle bir <coughs> koyalım. Abi bilgisayar toplamak ne kadar zormuş ya. Ne lazım? Mouse. Mouse'um nerede lan? Oğlum mouse vardı şurada bir yerde ya. Heh. Mükemmel mouse'umuzu da koyalım. Evet, tamam. Şimdi çalıştıralım. Bu ne lan? Aç. Neyi eksik la? La Allah aşkına neyi eksik lan? Bir dakika ver bakayım abi şunu. Neyi eksik bunu bir göreyim. Çıkart.
Şuraya koy. Ekran kartı yok. Abi ekran kartı yok. Tamam. Bir dakika, ekran kartı alacağız. Hani oğlum hiç para kazanmadım bu araba. Şey. Akşam olmuş lan. Ha bu değil değil değil, ekran kartı değil. Abi yok ki o kadar paramız ya. Daha ucuz ekran kartı yok mu? Bence bu ekran kartı ha. Bir deneyeyim. Ha dur lan. En azından. Oğlum kaç paraymış bu ya? Niye param yetmiyor benim? altmış sekiz dolar. Dur bakayım kaç para geliyor? Aha, altmış yetmiş bir dolarım oldu. Tamam. Ee, paramı topladım, geliyorum hadi lan. İnşallah ekran kartıdır yalnız. İnşallah ekran kartıdır. Yazmıyor çünkü üstünde bir şey. Başka da bir şeye benzemiyor çünkü ya. Ha dur lan. Parasını ödemedik. Ver şunu. Acaba farklı bir şey mi ki? Yok ya, kesinlikle ekran kartı olmalı. Falan falan da var. yüzde doksan ekran kartı olması lazım. Ha dur, şey yok, tornavida. Hop. Gel. <coughs> Hadi oğlum. Taksana şunu.
Ha, şöyle takacağız. Allah belanı. Tamam. Göremiyorum ki. Heh. Alalım. Şuraya koyalım. Çalış artık, lütfen çalış. Param bitti gitti. Yok yok, para bitti. Aç. Oh, açıldı, tamam. Evet arkadaşlar, sonunda ikinci bilgisayarımı da açtım. Commodore yalnız ha. Oğlum bilgisayara zarar verme, zarar verme. Vallahi deşer. Oo. Bence burada bırakayım. En güzeli şimdilik biraz kasayım. Eğer güzel izlenme, like gelirse hemen ikinci partında çekerim. Kaldığımız yerden devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Bay bay. Oğlum niye kalkıyorsun lan? Deşerim valla.